Biz karardan memnunuz, bir şikayetimiz yok. Öncelikle ben kararın kendisinden daha çok karar alma sürecinden memnunum. Federasyon bütün kulüpleri dinledi, taleplerini aldı ve bilimsel verilere baktı ve böyle bir kararı aldı. Ama basketboldaki ya da voleyboldaki kararlar hiçbir zaman futbola şey olmamalı. Örnek gösterilmemeli ya da futbolla kıyaslanmamalı. Şunu unutmayalım, bu kapalı salonda yapılan bir spor her şeyden önce. Yani hani bu çok büyük bir fark bu hastalık açısından. Biliyorsunuz kapalı salon havalandırması vesaire, yani hani kendi içinde bir sistem. Federasyonun aldığı kararı ben yerinde buluyorum, destekliyorum. Yani bu sezonun geri kalanının oynanmaması, federasyondan alacağımız pay, işte playoff oynayacağımızı varsayarak işte yayın gelirleri ve işte bilet gelirleri ve diğer gelirler yaklaşık 4 milyon TL'ye yakın bir zararımız var. Beşiktaş'ta en son Aralık maaşları ödenmiş durumda basketbolda. Ocak, Şubat maaşlarını henüz ödeyememiştik. Aralığı da kısmen ödedik, kısmen ödemedik. Yani yaklaşık oyunculara ortalamada 3 aylık bir borcumuz var. Mart 15'te sezonun bittiğini düşünürsek. Tabii ki Mart 15'e kadar bütün maaşları ödemek bizim yükümlülüğümüz. Ondan sonraki maaşlar konusunda federasyonda, FIBA'da anlayışlı gözüküyor yani hani kulüplere karşı. Şimdi ben sezonun geri kalanında gelir elde edemezsem yani maaş ödeyeceğim bir kaynak da yok tabii. Ama Mart'ın 15'ine kadar olan bütün yükümlülüklerimizi oyuncularımıza karşı yerine getirmeyi hedefliyoruz. Tabii ki yani biz de geçen sene verdiğimiz ücretleri veremeyiz. Bence bütün basketbol takımları ve basketbol piyasası bunun farkında olmalı. Yani hani geçen seneki bütçeleri oyunculara ödemek çok zor. Yani sponsor gelirleri düşecek, belki federasyon gelirleri düşecek. Bu gelirler düştüğü durumda da oyuncuların alacağı ücretler de düşecek. Ya Beşiktaş Kulübü'nün bu karara yaklaşımı, tabii Beşiktaş Kulübü bu konularda sağlığı ön planda tutuyor. Mutlaka federasyonumuz da bunu ön planda tutmuştur. Yani hani burada yani federasyon gerekli tedbirleri alıp adaletli bir şekilde süreci iyi yürüteceğine inanıyorum. Ama benzer kararlar Avrupa'da da var. Herhalde Almanya Ligi 15 Mayıs'ta bu hafta sonu başlıyor olabilir, bilmiyorum ama. Öyle hatırlıyorum yani.
Yine İspanya Ligi 28 Mayıs'ta başlıyordu galiba. Yani Avrupa'da benzer kararlar alındı. Aslında onların bizden önce bu kararları almış ve uygulayacak olması da bir avantaj. Biz 12 Haziran'da lige başlarken Almanya 4 haftayı bitirmiş olacak. Eğer bunun negatif bir etkisi varsa görme imkanımız olacak. Yani hani ya da sürecin en optimum, en ideal şekilde nasıl yürütüldüğünü görmüş olacağız. Yani bizim her türlü karara, yani burada özellikle Sağlık Bakanlığımızın, Bilim Kurulumuzun birlikte alacağı her türlü karara saygımız sonsuz olur. Yani bütün kulübümüzün bu konuda bütün branşlarda bu şekilde düşündüğünü düşünüyorum. Branş ayırmaksızın Beşiktaş Kulübü'nün böyle konularda ilkesel duruşları olur biliyorsunuz. Böyle bir ilkesel duruş sergileyeceğimizi düşünüyorum.